Düşünmüyor musunuz kardeşlerim? Yeryüzünde bakın, ayaklarımızın altında çiğnenen, ezilen bitkiler alemine bakınız. Bitki, bitki. Toprağın altındaki tohumların çatlayarak yeşerdiği, toprağın üzerinde hayatını sürdürdüğü ağaçlara bakın, meyvelere bakın, ekinlere bakın, çayırlara bakın, çimenlere bakın, çiçeklere bakın. Allah'ın bu kanununu göreceksiniz. İncir ağacına bakın, karpuza bakın, kavuna bakın. İncir ağacı avami bir tabirle, hani bilimsel olarak söylemiyorum, ilmi tabirle söylemiyorum, avami tabirle, incir ağacı kendisi çamurla besleniyor. Hani toprağa suyu verirseniz çamur olur. Güneşten, havadan, sudan, topraktan besleniyor tabii incir ağacı. Kabaca, kabaca şöyle söyleyebiliriz. İncir ağacı çamurla besleniyor. Çamur, çamur. O çamurla beslenen incir ağacı insanoğluna ne veriyor siz söyleyin, ne veriyor? Şekerpare veriyor. Baklavadan daha kıymetli, şekerpareden daha kıymetli bir meyve, bir üretim, bir netice, bir eser, bir tesir veriyor sana. Kendisi çamur yiyor, sana şekerpare veriyor. Armut ağacı kendisi çamurla besleniyor, sana şekerpare meyve ikram ediyor. Eğer incir ağacı kendisi çamurla beslendiği gibi meyve olduğu zaman, meyve verdiği zaman sana çamur verseydi adalet etmiş olurdu. Çamur aldı, çamur verdi. Ama öyle yapmıyor. Kendisi çamurla besleniyor, sana şekerpare veriyor. Çamurun kilosu kaça, şekerparenin kilosu kaça? Kötüsünü kendi kullanıyor, iyisini sana veriyor. Vallahi Müslümanın böyle olması lazım. İnsanlığa bir şeyler vermemiz lazım. Yeryüzüne bir şeyler vermemiz lazım. Yeryüzünde eser vermemiz lazım. Yeryüzüne adalet vermemiz lazım. Yeryüzüne maddi ve manevi varlıkları serpiştirmemiz lazım. Ehli küfür bizim elimizle beslenmesi lazım.
Ama bugünkü Müslümanlar kafirlerin, gayrimüslimlerin eliyle besleniyor. Onların motoruyla, onların sistemiyle, onların icadıyla, onların ışığıyla, onların metresiyle, onların ışığıyla yeryüzünde Müslüman varlığını sürdürmeye çalışıyor. Hayvanlara bakınız. Aynı kanunu göreceksiniz. Hayvan bildiğimiz dört bacaklı hayvanlar, onlar su içiyorlar, ot yiyorlar. Ama su içiyorlar ama insanlara su vermiyorlar. Hayvanlar ot yiyor, otla besleniyor ama insanlara ot vermiyorlar. İnsanlara siz söyle ne veriyorlar? Et veriyorlar, et. Otun kilosu kaça, etin kilosu kaça? Kötüsünü kendisi kullanıyor, iyisini insanlara veriyor. Var mı böyle bir Müslüman? İçtiği suları süte çeviriyor. Yediği otları ete çeviriyor. Protein dediğimiz insanların beslenmesinde en mühim madde olan protein dedikleri et gibi kıymetli bir nimete tebdil ediyor. Et üretiyor, süt üretiyor. Ey Müslüman, sen ne üretiyorsun? Sen ne veriyorsun topluma? Hayvanken hayvan su içiyor, süt veriyor. Ot yiyor, et veriyor. Ey insan, sen ne veriyorsun insanlığa? Senin haysiyetin ne? Senin şerefin ne?